Evet arkadaşlar, bugün hep beraber matematiğin içinden geçiyoruz. Ee, ikinci dersimiz bu. Ee, ikinci dersimizin konusu tabii ki yine matematik yüz bir. Ee, şimdi polinom. Polinom konusundan başlıyoruz. Polynomial İngilizcesi, İngilizce bilmeyenler için de Türkçe olarak yazacağım. Polinom. Çünkü bazıları anlamayabiliyor. Bazen polynomial diyorum. O ne diyor? Polinom arkadaşlar. Şimdi polinom nedir? Niye vardır? Kim bulmuştur? Geçin bunları. Direkt bilmeniz gereken tek şey şu. Y fonksiyonu eşittir x üzeri n formatındaki her şey polinomdur. Peki buradaki n ne? N doğal sayı demek. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört diye ilerliyor. Peki doğal sayı nedir, ne değildir? Mesela iki buçuk bir n midir? Değildir. Eksi iki bir n midir? Değildir. Niye? Çünkü bunlar mesela bu pozitif mi? Değil. Bu tam sayı mı? Değil. O zaman bilmemiz gereken şey şu. X'in üzerinde pozitif tam sayı veya sıfır varsa okey abi, bu bir polinomdur. Tamam. Şimdi anlattım. Örnekleri yapacağız. Beraber anlayacağız bu olayı. Ee, ilk örneğimiz nedir? Klasik. Diyorum ki y eşittir beş. İkinci örneğimiz y eşittir x kare artı beş. Üçüncü örneğimiz y eşittir kök x. Dördüncü örneğimiz y eşittir x üzeri ya, yani bir bölü x olsun. Tamam, şimdi arkadaşlar bu yazdığım dört tanesinden iki tanesi polinom, iki tanesi değil. beş saniyeniz var. Sizden bunu bulmanızı istiyorum. Evet, süreniz bitti. Bu bir polinomdur. Bu bir polinomdur. Polinom asla, polinom asla değildir. Peki niye polinomdur? Niye polinom değildir? Şu yüzden. beş. Aslına bakarsanız beş bir tane x yok burada diyebilirsiniz ama aslında bunun e, farklı bir gösterimi şöyledir. beş eşittir beş çarpı x üzeri sıfır. X üzeri sıfır olduğu için de niye? Çünkü n'lere ne dahildi? Pozitif tam sayılar veya sıfır. O yüzden polinomdur. Zaten burada x üzeri doğal bir sayı var. Tam, pozitif tam sayı var. Burada klasik yine geçenki dediğimiz gibi olduğu için polinomdur. Peki bu niye polinom değildir? Çünkü x üzeri bir bölü iki de gösterilir kök. bir bölü iki de tam sayı mı değil. O yüzden polinom değil. Bu ifadeye bakarsanız bu da aslında x üzeri eksi bir. Eksi bir doğal sayı mı? Pozitif tam sayı mı? Değil. O yüzden bu da polinom değil.
Ee, polinom konusunda bilmeniz gereken bir diğer şey de polinomun katsayısı. Mesela sana diyecek ki x üzeri beş artı x üzeri üç artı bir. Bunun kat sayısı, baş katsayısı nedir? Baş katsayısı en büyük üslü ifadenin başındaki katsayı, yani bir. Peki bunun derecesi ne? beştir. En büyük üst beştir. Bu derecenin katsayısı da baş katsayısıdır. Bunun İngilizcesi coefficient'tır. Bununki de degree of polynomial'dır. Yani buna e, degree derler. İngilizce öğrenenler için diyorum. Buna da coefficient derler. Belki yanlış yapmışımdır ama zaten anlarsınız bunu görünce. Çok fazla takılmaya gerek yok detaylara. O zaman çok kısa bir örnek daha yapalım bu konu hakkında. Mesela diyor ki size abi y eşittir beş x üzeri dört artı üç x kare artı sıfır. Bu denklemin kat sayısı ve derecesi. Derecesi dörttür. Katsayısı da beştir. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? beş dakikada polinom konusunun içinden geçtik. Size polinomun ne olduğundan bahsettim. X'in üzerinde tam sayı vardır. Pozitif veya sıfırsa bu bir polinomdur. Polinom ne değildir? bir bölü ikiler, negatif sayılar, bunlar polinom değildir. Polinomun katsayısı nedir ve derecesi nedir? Bunları bildiğiniz takdirde geri kalan her şeyi yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.